Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zor modda ölmemeye çalışıyoruz. Yani hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Hardcore mu?
Evet evet. Hayatta.
Neden?
Ay. He?
Neden hardcore olsun?
Yok. Ne? Ne yok diyor. Demir bulacağım ben. Biraz zor. Ama idare edeceğiz. Demir kasma yapmak için olsun. Tamam arkadaşlar, videoyu durdurmuştum. iki dakika. Hem odun kıralım. Akşam oluyor işte, zombiler falan çıkacak. Ha, dikkat edelim. Orada. Burada demek istedim. Tamam, giderim yarın. Tamam. Bugün kömürüm de var. Ee, biraz yapayım. Demir kasma falan yapsam. Ee, şey yok. Neyse, ben daha çıkacağım. Sanırım o da gelecek. Evet, o da demir toplamaya gidiyor. Burada mı? Tamam, anladım ben ne dediğini. Oraya boş boş bakıyor da oradadır muhtemelen. Eğer zombiler falan işte gece falan olursa ev yaparım ben. Ben bir şey demeyeceğim. Tamam tamam. Şu an ona yazamıyorum çünkü videodayım. Hardcore. Oha oğlum ya. Açlıktan ölüyordum az kalsın. Ha, dikkatli ol. Tamam. Oğlum dur, sesi kısalım biraz. Hop, hayır. Yani ay, tek blok mu çeksem yarın? Bilmiyorum. Evet, kendi modum da var yani benim. Yarım kalp var. Korku modu var. Ve geldik. Dikkatli ol derken niye demek istiyorsun ki? Tamam. Hop. Hop.
Evet. Bu kadar demir yok ama biraz var. Kalkan yapsaydım keşke ya. Oo evet varmış. Ama benim hayal ettiğim kadar yok. Aa, kardeş oyundan çıktı. Sanırım yatıyor. Ama bir tane varmış burada. Aha. Oğlum, ne var orada lan? Hiçbir şey yokmuş. Ama tüm demiri onlar toplamış zaten. Tamam. Kömür var. Yok kömür ihtiyaç, yani kömür almak istemiyorum abi. Yeterince var bende. Uy var. Oo bak bak burada bayağı var arkadaşlar. Bayağı varmış. Biraz daha toplayalım gideceğim. Demir zırh yapacağım. Oo, şu zırhıma bak. Modlu zaten bunun. Şey yani. Baksana nereden yaptı bilmiyorum, bana verdi. Sıkıntı çıkarsa söyler. Tamamdır. Peki peki teşekkür ederim. Arkadaşım da YouTube kanalı var ama biraz e, kendisi abone kalsın, ben derim abone olun diye ona. Daha yeni başladı. on iki abonesi var arkadaşımın da. Hop. Hop. Ah. Aa varmış, görmedim ben de. Lan gelsene. Heh, kaç tane topladık? yirmi sekiz tane. Biraz daha. İleride köy var, hissediyorum ben. Anladım, ileride biraz biraz ileride köy var. Anlarım ben. Ama ilerideki köye gidemem. Oha, şansıma bak. Hop hop. Son altı tane toplayacağım, ondan sonra gideceğim.
Ama bu blok ne? İlk defa görüyorum, bu ne? Neymiş? Dur. Kalçıt. İlk defa duyuyorum. Mutlu olduğum için adamı. Oğlum arkadaşımın şeyi neredeydi? Evi nerede? Kaybettim. Dur, orada mıydı? Oh, oradaymış. Kaybetti sandım. Yani ben kaybettim sandım. Oh, kaç tane topladık? Hadi kırk olsun, ondan sonra gideceğim. Aha dur, burada olur. Hayır. Velet zombi. Oha, nasıl kastım ben? Kasmayı becerdim. Şansıma bak. Yok, gidemem, bu kadar yeter oğlum. Dur bakalım. Tamam. Bakın burada da var. Ha? Hayır. Zengin oldum. Zengin oldum. Aha, can kaybettim. Aha. Niye atladım? Arkadaşımı yağmalayacağım. Ne, ne var lan burada? Hiçbir şey yokmuş. Ben de koyayım hadi. Aa, bak sen arkadaşıma. Vay. Ay, doğru ya, bunlar niye koyayım? Oğlum burada sen aha varmış ya, ben kör müyüm oğlum? Doğru ya, kömürleri öğütmedim. Video kaç dakika oldu? sekiz dakika. Lan alma demirlerimi. Aldım mı? Tamam. Hı?
Hmm. Böyle olsun, bu da böyle olsun. Bu ne lan?
Hüseyin.
Efendim Hasan.
Hüseyin bak bir ses.
Videodayım oğlum, iyi misin? Ah lan durdurdum. Arkadaşlar kardeşim çok, çok garip bir şey gösterdi, videoyu durdurdum. Lan kapıyı kapat. Lan lan kapıyı kapat. Aa, kapıyı kapat. Aa, videoyu durduracağım iki dakika. Tamam kapattın. Kapanmadı sanki ama. Aferin. <laughs> yirmi bir oldu.
Hüseyin özür dilerim.
Telif verdim ha. Bakalım. Vay vay vay. Zırh yapacağım. Lan ne yapıyorsun oğlum evin içinde? Oğlum, arkadaşlar kardeşim evde dört takla atıyor.
Ne diyor lan? Bak senin yüzünden telif.
Ne?
Bak. Şey, evet.
Telif oğlum.
Evet.
Yok şaka yaptım oğlum.
Şaka. Eminim ben. Emin misin?
Evet evet.
Katiller ne der?
Ha?
Katiller ne der?
Ne?
Yakaladık yakaladık.
Katiller ne de oğlum? Yakalandım mı ben? Ee, oğlum ya ben demir yapacağım. Demir parçası demir yapılmıyor mu?
Ben başka odaya gidiyorum.
Peki peki peki. Lan demirimi ya almadı. Var şerefsiz. Şaka şaka. sekiz tane demirim var zaten. İstediğini alabilirsin. Hmm. Uyu bakalım uyu. Tamam. Arkadaşımı trolleyebilirim. Trollesem mi acaba? Ne yapsam? Oğlum benim demirim niye artmıyor ki? Heh. Ha, küçük olduğu için bir şey demek istemiyorum.
Aa, bu ne lan? Compare. İlk defa görüyorum. E biz bunu yapıyorsak niye ben yapamadım daha önceden? Bu arada bu demir zırhla aynı. Ama ben bunu yaptım. Bu daha iyi. Keşke bunu yap. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Dur kıyafetimi alayım.
Heh, kapıyı kapat giderken.
Tamam.
Eee ışık kapat demedim. Tamamdır. Ee, şey yapacağım. Kalkan yapacağım. Kalkan. Tamam. Ee, istediğim şey. Aa, subuk. Tubuk. Tubuk. Ee, tamam. Aradığım burada. Tamam. Bu ne lan? Hangisini yapsam? Şunu yapacağım lan. Tamam, bu kadar yeter. Oo, bu ne lan? Oo, vay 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 vay. Hangisini yapsam? Böyle bir balta da var. Bunu yaptım. Garip şeyler yaptık ama güzel, kullanışlı. Geri kalanını siz alın valla. Ona dedim, o da gelirse ben, ben de gideceğim. Tamam, yemeğim de var zaten. O kadar fazla değil. Bu, ha, bu orman doksan dokuz gece de var. <laughs> Yok. Ne ya, tehlikeli olmasa ölürsek doğamayız. Ya ben gideceğim valla. Ya en yakındaki madene gideceğim ya. Sadece demir toplayacağım, o kadar. Hemen geleceğim. Dağdan toplayamam. Ben değerli şeyler de bulmak istiyorum. Şey ki modlu bir kere. Her tür maden var. Dur. Maden mi? Yok değil. Orada ne var?
Hop. Karnım acıktı, yemek yemeliyim. Lan. Oo, ölüyorum ölüyorum. Ah. Arkadaşımı dinleyeceğim. Lan bu ağaç kırabiliyor mu? Hop. Vay. Baksana abisine. Tamam, yemek yedim canım. Full dikkat edeceğim. Canım çok az çünkü. Çok az. İnanılmaz derecede şeye. Ölürsem video biter. Bu kadar. Bakın demir buldum. Bu demiri alacağım tabii ki. Durun. Hayır buradan. Hop. Tamamdır. Tamam. Hmm. O dur ya. E, şey kaybederim şeyi. Kaybederim diye gidemem. Ya bu video ölene kadar devam edecek yani. Ben ölürsem video biter. Ve arkadaşım ölürse de biter. Buradaki ne? Taş kasma. Taş kasma olduğunu biliyorum. Neymiş bu? Uf. Tamam, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Versene versene. Ee, tamam. Şimdi ben bunu gel vereyim. Neredesin ki? Ha, oradaymışsın. Arkadaşlar yemek verdi bana. Tamam, domuz eti. Domuz eti niye verdin ya? Aa, toprak taşı kırabiliyorum. Dur, atı kaç vurursa öldürecek. Bir, iki, üç, dört. Dört. Hahaha, öldürdü. Tamam, ne yapıyor? <laughs> Oo. <laughs> Gel bakayım.
Acır. Dilerim. Bakalım ne alabilirim bu şeyden. Adını unuttum ya bunu. Takas yapak. Kötü şeyler çatıyorsa öldüreceğim. Hmm, bu güzel. Bu da eh yani. Kötü. Kötü. Ne olduğunu bilmiyorum. Gereksiz. Gereksiz. Eh yani. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Geber lan. Dur. Onun kardeşinin evini yağmalayacağım. Üzgünüm. İyiliğin için. <laughs> Tüccardan bir şey alabiliriz bak. Aferin. Bunu, bunu nereden yaptı bu ya? Gereta'ya bak sen. Üzgünüm, bunu da alacağım. Vallahi çok güzelmişsin ya. Aferin aferin. Sonra arkadaşı beni öldürüyormuş. Tamam. Kardeşim madende. Ay. Ah. Lan niye takip ediyor beni? Yağmaladım öyle. Bu videoyu istiyorsan bana kızma. Ee, bu videoyu ya yarın yayınlayacağım. Şimdi geç oldu. Oha, takip ediyor beni. Yok. Bak Barış. Ya al, pes ediyorum ya. Hah. Videosunu, videoyu izlemeye gerek kalmadı. Yo, iste aldım ya. Bir şey deneyecektim. Sen geldin direkt. Vel diye. Kötü bir şey yaptım sanki ama yap ya.
Ya bu arada zümrütü de aldım ha. Ya ben şeyi niye öldürdüm ya? Zümrüt bulmuştum tam. Her şeyini aldım, affet kardeş. Oo bak ne yapmış bu. Aferin bak. Aferin aferin aferin. Dur ben yatayım o derken. Sıkıntı değil. Hele ben öldüğüm var ya. Yani. Aa, evine girdik ya. Oğlum bunları nereden buluyor? Zümrütten mi yapıyor ya? Dur ben de deneyeceğim. Zümrüt buldum bir tane. Yani ee, şey yaptım neyse. Nereden yapılıyormuş bu? Aa, zümrütten yapılıyormuş. Ben çıkıyorum, yatıyoruz. Tamam arkadaşlar, video bitti. Evet arkadaşlar, hadi bay bay. Yani görüşürüz. İbo, öbürkü videolarda da görüşürüz. Hadi bay bay.